Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 8. sınıfların bilim uygulamaları dersinin 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Şu şekilde yapıyorum. Soruları okuduktan sonra 3-4-5 saniye bir süre veriyorum size. O süreçte cevabı düşünüyorsunuz. Ben de hemen ardından doğru cevabı verip kısa bir çözümleme yapıyorum. Hemen başlayalım birinci sorumla. Doğru yanlış sorularıyla başlıyoruz. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Doğru. Yani kimyasal tepkimeye girenler ve ürünlerin kütlesi birbirine eşittir diyeceğim. 2. Öz ısısı büyük olan maddeler daha çabuk ısınır ve daha çabuk soğur. Yanlış arkadaşlar. Tam tersi, öz ısısı küçük olan maddeler çabuk ısınır ve çabuk soğur olacak. 3. Bir maddenin asit veya baz olduğunu turnusol kağıdıyla anlayabiliriz. Doğru. Turnusol kağıdı asit ve baz ayırıcıdır. Şunu da hatırlayalım. Eğer asitse mavi turnusol kağıdını kırmızı renge çevirir damlattığımız zaman. Eğer maddem baz ise kırmızı turnusol kağıdına batırdığımda maviye döndürür kağıdımı. 4. Asit yağmurları suyu ve toprağı kirletirler. Doğru. Tuzlu su saf sudan daha çabuk donar. Yanlış. Arkadaşlar hatta şunu söyleyeyim günlük hayattan. Donan yollara, buzlanan yollara tuz dökülüyor. Buradan aklınıza gelsin. B. Aşağıdaki kaldıraç örneklerinden desteği ortada olanları işaretleyiniz. Tahterevalli. Desteği ortada. Çünkü iki kenara yük biniyor. Şu şekilde ortada da destek var. Makas. Desteği ortada. Şöyle şuradan kuvvet uyguluyorum. Yükler uçta, destek ortada. Cımbız. Desteği sonda. Pense. Pense de yine makasa benzediği için desteği ortada. Ceviz kıracağı desteği sonda. C sorularına bakalım. Aşağıdaki basit makinelere ait olduğu açıklamanın karşısındaki boşluğa yazınız. 1. Maşa, raket ve gazoz açacağı örnek verilebilir. Kaldıraç. Bunların hepsine genel olarak kaldıraç diyoruz. 2. Yükleri yükseğe çıkarmak için kullanılan rampalardır. Eğik düzlem. Eğik düzlem. Nasıl rampa? Şu şekilde. Üçgen gibi, dik üçgen gibi. Saatlerde ve bisiklette bulunur.
Dişli çark. Dişli çark. İnşaatlarda ve bayrak direğinde kullanılır. Sabit makara. Sabit makarada kuvvet kazancı yoktu. Sadece yön değiştirmek için kullanılıyordu arkadaşlar. Bunu da buradan hatırlatalım. 5. Kuyudan su çekmeye yarar. Çıkrık. Evet, D sorularına geçiyorum. Aşağıda verilen örneklerin hangi değişime ait olduklarını işaretleyiniz. Fiziksel mi, kimyasal mı? Suyun donması. Fiziksel. Şöyle bir açıklama yapacağım. Bütün hal değişimleri fiziksel değişimdir arkadaşlar. Donma, erime, buharlaşma, süblimleşme, yoğuşma hepsi fiziksel değişimdir diyeceğiz. Domatesin dilimlenmesi fiziksel. Limonun küflenmesi kimyasal. Kimyası bozuluyor arkadaşlar küflenince. Camın kırılması fiziksel. Bakın cam kırılıyor. Kırılan parçalar yine cam. Yani kimliği değişmiyor. Kağıdın yanması kimyasal. Geri dönüştürülemediği için kimyasal değişimdir diyeceğiz. E. Tabloda verilen özelliğin hangisine ait olduğunu işaretleyiniz. Asit mi, baz mı? Tatları ekşidir. Asit. Bakın arkadaşlar, ben asit deyince aklınıza limon getirmenizi isteyeceğim. Çünkü limonu düşündüğünüz zaman hem daha somut oluyor. Bazlarda da sabun diyeceksiniz arkadaşlar. Bazlarda da sabun aklınıza gelsin. Şimdi tekrar sorulara dönelim. Tatları ekşidir. Evet, limon aklıma geldi. Asitlerin ekşi olduğunu anladım. Tatları acıdır. Sabun aklımıza gelirse sabunun acı olduğunu, yani duş alırken falan yanlışlıkla ağzımıza girdiyse oradan da acı olduğunu anlıyoruz. Tatları acı olan bazların özelliğidir. Sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir. Bazlar, bakın sabun aklıma gelince kaygan olduğunu hatırladım. Metalleri ve mermeri aşındırır. Asitler. Yoğurt, sirke ve limonda bulunur. Asitler. F. Tabloda verilen özelliğin hangisine ait olduğunu işaretleyiniz. Özelliklerim burada. Metal mi, ametal mi, yarı metal mi? Oda sıcaklığında katı, sıvı veya gaz halde bulunabilirler. Ametaller her halde bulunabiliyorlardı. Parlak veya mat görünümlü olabilirler.
Yarı metaller. Yarı metaller çünkü hem metallerin hem de ametallerin özelliklerini taşıyabiliyorlardı. O yüzden parlak ya da mat olabilirler yarı metalin özelliği. Elektriği ve ısıyı çok iyi iletirler. Metaller çok iyi iletkendir. Kendi aralarında bileşik oluşturamaz ama alaşım oluştururlar. Metaller. Alaşımları karışımlar konusunda, çözelti konusunda görmüştük arkadaşlar. Katı katı karışımına ne diyorduk? Alaşım diyorduk. Kırılgan olduklarından işlenerek tel ve levha haline getirilemezler. Ametaller kırılgandır, tel ve levha haline gelemez. Çoktan seçmeli sorularım 1. Aşağıdaki elementlerden hangisinin sembolü yanlış verilmiştir? Oksijen O, bor B, neon N, hidrojen H. Cevap C. Neon N. Neonun doğru sembolü NE'dir. Peki bu N ne arkadaşlar? N azot. Azotun sembolü. 2. Basit makinelerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İş kolaylığı sağlayabilirler. B. Yoldan kazanç sağlayabilirler. C. Kuvvetten kazanç sağlayabilirler. D. İşten ve enerjiden kazanç sağlayabilirler. Cevap D. İşten ve enerjiden kazanç sağlayabilirler. Yanlış arkadaşlar. İşten ya da enerjiden kesinlikle kazanç sağlanmıyor. Kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlayabiliriz ama iş ve enerjiden kesinlikle kazanç sağlanmıyor. Tekrar vurgulamak istedim. Üçüncü sorum. Ülkemizde kimya endüstrisi en çok hangi bölgemizde gelişmiştir? A. Akdeniz, B. Marmara, C. Karadeniz, D. İç Anadolu. Cevap B. Marmara'da kimya endüstrisi en çok gelişmiş bölgemizdir. 4. Periyodik cetvelle ilgili hangi bilgi yanlıştır? A. Yatay sıralara periyot, düşey sıralara grup denir. B. 7 tane periyot ve toplam 18 tane gruptan oluşur. C. Elementler atom numaralarına göre dizilmiştir. D. Metaller genellikle sağ tarafta bulunurlar. Cevap D. Metaller genellikle sağ tarafta bulunurlar. Yanlış arkadaşlar. Metaller genellikle sol tarafta bulunurlar periyodik cetvelin.